Futbol heyecanı başlamak üzere. Evet, her şey hazır değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Maçın sunumunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. İşte kadrolar ekrana yansıyor. Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Kanada bir pas. Sağdan etkili bir atak. Uzun oynadı. İçeri kesti. Top doğrudan dışarıda. Pas isabetsiz. Kanada boş alana uzattı. Orta sahada güzel paslaşmalar ancak savunma açık vermiyor. Kanada doğru uzattı pası. Bir orta. Bir şut. Nefis şut. Gol yok. Gol yok maçta henüz ve skor hala ilk başladığımız gibi. Uzak noktaya attı. Şimdi attı şutu. Şöyle bir yokladı kaleciyi.
Caulker. Etkili bir pas. Kademede başarılı savunma. Kanada bir pas. Savunmayı geçemedi. Top dışarıda. Sol kanada bir pas. Orta sahada güzel paslaşmalar ancak savunma açık vermiyor. Bir şut. Bir şut şansı daha. Top boşta kaldı. İyi düşündü ama iyi vuramadı. Ve taç. Ve taç. İlk yarının son anlarına yaklaşırken 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Şimdi bir orta. Ve düdükle birlikte maçın ilk devresi sona erdi. Az sonra tekrar buradayız. İlk yarıda gol yok. 0-0'lık eşitlik var. İşte ikinci yarı başladı. Kenar çizgisine doğru oynadı. İleriye attı. Şimdi bir ara pası. Taç.
Caulker. Kanada bir pas. Yerinde bir müdahale son anda. Şansını denedi ama şans yakınlarında bile değil. Sağ kanada bir pas. Top kapma mücadelesi. Sol kanada bir pas. Şimdi verdi pası. İzin vermiyor pasın geçmesine. Skor tabelasında değişiklik yok. Hala 0-0. Uzun top. Şimdi bir orta. Caulker izin vermiyor geçmesine. Öne doğru gönderdi. Kanada bir pas. Offside. Uzun bir pas. Normal süre bitti. Bizim saatlerimize göre uzatma dakikaları başlıyor. Skor hala 0-0. Uzun paslarla savunmayı açma düşüncesi. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.